Milli boksör birlikte yaşadığı kız arkadaşını öldürdü. Muğla'lı milli boksör olduğu öğrenilen Selim Ahmet K. göğsünden bıçaklayıp darp ettiği aynı evde yaşadığı kız arkadaşı Zeynep Şenpınar'ı öldürdü. Bıçakla kendine zarar veren Selim Ahmet K. gözaltına alınırken tedavisi için polis gözetiminde hastaneye kaldırıldı. Kavganın neden yaşandığı henüz bilinmezken cinayet zanlısı gözaltına alınarak tedavi için hastaneye götürüldü. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.